İklim değişikliği artık bir gelecek senaryosu değil, içinde bulunduğumuz bir gerçeklik. 2024'te ortalama sıcaklıklar sanayi öncesine göre ilk kez artı 1,55 derece oldu. Bu, Paris Antlaşması'nın 1,5 derece eşiğinin ilk kez aşılması anlamına geliyor. Eylül 2025'te Birleşmiş Milletler Genel Kurulu, iklim eylemini diplomasinin merkezine taşıdı. Odak noktası, daha güçlü taahhütler, uyum ve iklim finansmanının artırılması, kayıp zarar ilkesinin düzenlenmesi oldu. Türkiye, bölgesel iklim liderliğini vurguladı. Yenilenebilir enerji payı %60'ı aştı. 2035'e kadar 466 milyon ton emisyon azaltımı ve toplam emisyonların 643 milyon tona düşürülmesi hedefleniyor. 2053 net sıfır taahhüdü kapsamında
Ulusal Emisyon Ticaret Sistemi,
Yeşil Finans Stratejisi ve Türkiye Yeşil Taksonomisi hayata geçiriliyor. UNDP Türkiye bu gündemi somut iklim eylemine çeviriyor. Politika ve mevzuat süreçlerine teknik destek, veri ve karar destek araçları, yeşil finansmanın mobilizasyonu ve ölçeklenebilir pilot projeler yoluyla ülkenin iklim hedeflerine katkı sunuyor. Türkiye'de küçük ve orta ölçekli işletmelerde enerji verimli motorların teşvik edilmesi projesi, verimsiz elektrik motorlarını yüksek verimli motorlarla değiştirerek enerji tasarrufu sağlama ve karbondioksit emisyonlarını azaltma hedeflerine ulaştı. Cool Up programı, geliştirdiği politika, finans, teknik çözümleriyle sürdürülebilir soğutmanın yaygınlaştırılmasını destekliyor. Eko Gelecek Hibe Programı, kapasite geliştirme faaliyetleri ve hibe desteğiyle STK'ların iklim hedeflerine ulaşmasını sağlıyor. Türkiye'de yerel iklim eylemi için Avrupa Birliği ortaklığı, yerel düzeyde kapasiteyi güçlendirerek Türkiye'nin iklim değişikliğiyle mücadelesine katkı sağlıyor. İklim değişikliğine uyum eyleminin güçlendirilmesi projesi, Türkiye'de iklim değişikliğine uyum için politika geliştirme, kapasite artırma, ağ oluşturma ve bir hibe programıyla uygun ortam yaratmayı amaçladı. Türkiye'de düşük maliyetli enerji verimli ahşap binaların teşvik edilmesi projesi, ileri ahşap teknolojilerinin inşaat sektöründe yaygınlaşmasını hedefliyor.
Su ile Hayata Projesi, su farkındalığını artırarak suyun verimli ve sürdürülebilir kullanımını teşvik ederek çocuklar ve gençler başta olmak üzere toplum genelinde suyun değerini koruma bilincini güçlendiriyor. Doksay Projesi, Doğu Karadeniz'de toprak kaybını önlemek, doğal ekosistemleri korumak ve yerel toplulukların geçim kaynaklarını güçlendirmek amacıyla doğayla uyumlu, sürdürülebilir arazi yönetimi uygulamaları geliştiriyor.